Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mobil Oyuncu Zamanından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle bir duyuru videosunda beraberim. Hmm. Minecraft Pocket Survivor serimiz iki gündür gelmiyor. Dün iki video geldi sadece, her zamankinden farklı. Bugün de video gelmedi. Çünkü bugün zaman olmadı ve Minecraft Pocket Survivor serimizde bir e, sorun çıktı arkadaşlar. Bir aksilik çıktı. Ben şu an onu düzeltmek için uğraşıyorum. Hmm, seri hakkında bilgilendirme yapmak için e, yap, e, kurdum. Ve şu sıralar Skyblock bloku e, etkinleştirmeye çalışıyorum. O yüzden pek bir vaktim olmuyor. Yani yeni seriler için bir şeyler bakınıyorum. Yeni mini games'ler araştırıyorum arkadaşlar. O yüzden pek bir zamanım olmuyor açıkçası. Hmm, Bu duyuru videosunu yapmak için de zor zaman buldum. Ee, serverdaki hatayı düzelter düzeltmez Minecraft Pocket Survivor serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün belki video gelemeyebilir. Belki sahur videosu gelir. Ama yarın gelecek arkadaşlar. Yani eski düzenimize döneceğiz. Arkadaşlar, ilk duyuru videomuzun sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.